Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta bir tane parkur oyunu oynuyoruz. Böyle bir sürü parkurların oldu.
Evet arkadaşlar, Nisa parkur olacak. Parkurları bakmayı unutmayın.
Sus abimle. Evet. İyi, tamam. İyi. Evet. Bayağı bir parkur var. Evet. Bununla başlayalım. Okey, tamam. Güzel bir oyun bu. Ben bunu biliyorum. Önceden de oynuyordum zaten. Ama bu sefer de videosunu çekeyim dedim. Arkadaşlar canlı yayın açmak istiyorum ama 50 aboneye ulaşıp biraz daha shorts videosu yapmam lazım. Shorts videosumu yaparım da sizlerin yardımı lazım abone için. Lütfen, lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Yani like'ı isterseniz ama aboneyi lütfen yapın ya. Çünkü canlı yayın açmak istiyorum sizler için ama abone lazım. O yüzden canlı yayın istiyorsanız abone olun. PLS.
<gasps> Çok güzel. Başörtü çok yakışıyorlar. <gasps> Jennie'ye bakar mısın? Hayır, ben Blackpink'in başörtülü haline bakıyorum bu arada. Çok güzeller.
Bu. <laughs> Tabii ki de bu taktiği herkes kullanıyor.
Blackpink alması. <gasps> Başörtülü çok tatlılar.
Direkt ben buradan. Ah! Hayır olmadı. Dur ben videoyu durdurayım yoksa çok uzar. Bir dakika olmuş bile hatta. Evet arkadaşlar şimdi devam edelim. İyi, az önce düşmüştüm burada. Ay dur. Ay canım gitmesin istemiyorum. Evet. Ya motorlar. Motorun hızlı motor geçiyordu onun sesi çok kötü. Ay ay. Arkadaşlar canlı yayın demiştik. Bir de soru cevap aklımda var. İsterseniz yorumlara sorular yazın. Çok gelirse yani. Bir iki tane gelirse soru cevap yazmam ama yapmam ama birazcık fazla gelirse yaparım. Ama ondan daha önemlisi abone. Şu anda benim tek derdim abone olmanız. Çünkü canlı yayın açmak istiyorum. Canlı. Canlı yayınlara bayılırım. Canlı yayın açmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden neyse kaç kere dedim. Bir daha demek istemiyorum. Çok fazla like atın, abone olun dedim. Ya adamların üstünden niye geçiyoruz ya? Her şey güzeldi. Niye adamların üstünden yürüyoruz ya?
Aa! Aa, bitti. Çok güzel. Evet, güzeldi. Şimdi melodi parkurunu diğer videoda yapmıştım. Karışık karışık gidiyorum. Bunu yapmadım. O yüzden bunu yaptım. Bu arada o video yüklenmiştir belki. Arkadaşlar. Bir tane video şey yapmıştım.
Bunu bitir sonra. Bunu bitirdikten sonra kapat.
Tamam. Tamam. Ne yapacağız ki? Bu parkur da güzele benziyor ya. Evet, güzelmiş aslında. Sevdim ben bunu. Aa, kaygan. Tamam. Ay, oy. Diğer videoda da böyle olmuştu. Hatta uçtum. <laughs> Neyse boşver, saçma sapan konuşuyorum. Anlarsınız işte. Evet. Birazcık sustuk. Konuşacak şey aklıma gelmiyor. Konuştuğumda çok konuşuyorum. O yüzden. Ay diyorum bunu. <gasps> Aa, toplar var ya. İçine girmek istiyorum. Topçuklara bayılırım. Okulda topları öyle atıyorlar ki toplardan soğudum ya. <laughs> Evet, bunu da bitirdik ve bu da güzeldi. Aslında bu diğerlerinden daha güzeldi ama hiçbir şey demedim bunda. Evet, bunu da diğer şeyde yapmıştık. Bunu yapmamıştık. Karışık karışık rastgele yapıyordum diğer videoda. Bunda da karışık yaptığım için sıradan gidemeyeceğim. Ama olsun, bir şey olmaz. Hayda. Bunu al. <gasps> Oha. Belki de hepsi doğrudur. İkisi de yani. Hepsinde birer tane değil, hepsi doğrudur dördü de. Ondan böyledir. Evet. Ne? No jump diyor. Niye? O vallahi gitti. Evet. Ne kadar kaldı? Var birazcık ya. Ama yine de yaparız. <gasps> Oo, dur. Oh my god. Hayır. Düşme düşme ya. Selam. <laughs> Aa! Ya. Arkadaşlar ilk şey düştü. Hayır. Olmaz. Doğru ya, ben bundan soğudum ya. Bugün bunu yapmayacağım. Çünkü sinirimi bozdu. Oradaki parkurlar bitti sayılır işte. Tamam. Buradakileri yapsam mı? Hatta video uzun yok olmam ya, birazcık uzun oldu sanki. Son bir tane daha parkur yapıyorum, sonra videoyu bitiririm. Evet. Vay. Bakalım. Bence Noel güzeldir ya. Noel şeyi. Noel parkuru.
Halloween de var ya. O da güzel aslında. Halloween de yapabilirdim ama bugünlük bunu seçtim.
Seni mini cinimiler uyanmalı.
Seleme cenemeler var. <laughs> Seleme cinemiler. <clears throat> Bir anlık videoda olduğumu unuttum.
SNM CNM.
Ler.
Hı. Gelme artık. Hayır. Birazdan gideceğiz zaten hadi.
Ne?
Birazdan gideceğim galiba. CNM CNM'ler ana bakıyor.
Sılımı canımlar. Evet. Nereden gitsem buradan git. Ne? Ya burası parkur değilmiş ki. Boş zaman harcadık. Bir saniyelikmiş. Hı. Ben devam edeyim. Yok yok. O. Az kalmış ya parkur bu arada. Uy. Turist must. Ha, canı azaltıyormuş.
Canım küçük. Biz bundan niye almadık ya?
Ya ondan yoktu ki.
Evet arkadaşlar.
Bu oyun yapımı Starbucks şeyi.
Saçına yapışmıştır.
Aynen aynen çok yapışmış. Ya yapma, acıyor.
Evet, bitti. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Dediğim gibi canlı yayın açmamı istiyorsanız 50 abone yapın. Ben de birazcık short videoları size atacağım. Evet işte. Bugün videosu parkurdu ve bye bye. <laughs> Bye bye. Sizi çok seviyorum.